Hani şemsiyeler güzel. Bunu açmadım mı lan?
37 senedir burada esnafım. Şemsiyelerin şöyle faydası oldu. İnsanların buraya ilgisi fazlalaştı. Sosyal medyada birbirleriyle paylaştılar ve burayı tanımayanlar tanımaya çalıştılar. Yani tanıdılar. Çok yabancı insanlar geldi. Çok da faydalı oldu. Düşünenlere, akledenlere Allah razı olsun diyoruz.
Yani faydası da ilk şeyde biraz tedirginlik yarattı da yani ne yapılıyor, neydi gibi, nasıl bir şey olur diye. Ama sonradan tepkiler güzel olmaya başladı. Yani bütün insanlar buraya gelmeye başladı.
Esnaf olarak memnun musunuz?
Esnaf memnunuz tabii. Yani sokak canlandı, hareketlendi.
Abi esnaf
Sokağımıza çok faydası oldu. Zaten geçen insanların sayısı fazlalaştı, rengarenk bir ortam oldu. Tabii bunlar işte yani şu anda tohum ekildi.
etkisi oldu mu?
İleride daha bir şeyini göreceğiz inşallah. Bütün çarşıdaki esnaflar yani herkes de memnun bu işten.
Esnafların hepsi memnun diyorsun.
Tabii hepsi memnun. Başkanımıza özellikle de kimin emeği geçse, Battalgazi Belediye Başkanı olsun, diğer emeği geçen arkadaşlar hepsine teşekkür ederiz.
Bir teşekkür.
Faydası çok oldu çünkü gelip geçenler bayağı fazlalaştı. Burada resim çekmeler falan. Bu da bize otomatik olarak yansıyor. Bence vesile olanlardan Allah razı olsun derim. Battalgazi Belediyesi yaptırmış. Başkanımıza da ayrıyeten teşekkür ederiz.
Çok memnunuz abi.
Vatandaşların ilgisinden
Evet, çok memnunuz. Hem vatandaşların ilgisi var hem buradaki esnafa çok faydası var. Tabii ki, tabii ki.
alışverişlerde tabii ki canlandı değil mi?
Bize de çok faydası var abi. Caddeyi de ilk defa ben bu kadar kalabalık görüyorum yani.
Evet. Peki
Akşamlar özellikle. Bence bu Malatya'ya güzel bir canlılık kattı. Burada insanlar fotoğraf çekiliyor. Bu cadde de canlandı. Mesela bu binanın hem bu caddeye hem her yere zararı vardı. Fakat bak bunlar geldi, bu cadde canlandı abi.
canlılık var.
Evet, çok canlılık kattı.
Peki çok teşekkür ederim. Almak istiyorum.
Vallahi abi şöyle söyleyeyim, Şemsiye Sokak bayağı eğlenceli oldu. Bunları yapmaları bayağı bir potansiyel kazandırdı bizim esnafa. İnsanların gelip gitmesi çok eğlenceli oldu. Yani eğleniyoruz, akşama kadar insanların resim çekinmesini izliyoruz. Gayet eğlenceli, keyifli. Müşterilerin gelip gitmesini izliyoruz. İlgileniyoruz. İşimize bakıyoruz ve teşekkür ediyoruz Battalgazi Belediyesi böyle bir şey yaptığı için. Yani hatta minnettarız da diyebiliriz. Çünkü cadde çok sönüktü, canlandı.
Canlandı.
Bayağı bir ilgi odağı oldu.
Peki bu şey
Bence yapmaları esnafın işleriyle de alakalı iyi bir potansiyel oldu. Çünkü işleri açıldı. Güzel oldu, iyi oldu. Ben yani yaptıkları için teşekkür bile ederim, yani güzel bir şey.
Sen söyledin ya.